Özgür Bey.
Bir kere dışına da.
Yo, yo, Serdar abi çevir.
Dur hele, hele çek.
Camı olmasa açın.
Açsın mı camı yoksa şey mi?
Yo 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 açma.
Eləydi. Başkan.
Geleneksel olarak olan Ramazan yardım e, geleneğimiz bu yılda devam etmektedir. E, Iğdır ili e, ve merkez e, ilçelerini yardıma muhtaç olan yedi yüz ailemize e, tespit ettiğimiz ya, e, paketlerimizi tüm e, ihtiyaç sahiplerine e, ulaştırmaktayız. Ve bu e, Odalar Borsalar Birliği'nin gelen... E, dur Serdar abi kes. Kardeşim dur. Alo. He, abi şey, on üç tane ona şey verirsen abi.
Gedibsən bizim burada demirsən mən nə
Tamam. Tamam.
Ramazanlık için e, yiyecek dağıdan
Ticaret Ticaret borsası.
borsa sağ olsunlar, yiyecek dağıdır. Ramazanı için bizi sevindiren Allah razı olsun.
Aleyküm.
Dur bir dakika Serhat abi.
Kimse? Buradan İbrahim kim? Biraz sonra ara İbrahim. He.
Coşkun adını soyadını.
Görünmez elə. Yani şey, fotoğrafı bakamam elə. Bakarsın. Ona.